Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabristanları çok ziyaret edermiş. Ama ibret nazarıyla bakın dermiş. Sahabe-i kiram efendilerimiz de çok çok ziyaret edermiş. İşte onlardan birisi Hazreti Ali Efendimiz. Bakınız ne güzel söylemiş. Emmel menazilü fakat sukinet. Bırakıp gittiğiniz evler var ya, bu bırakıp gittiğiniz evler, bunlara oturuldu. Binalar yapıyoruz, evler yapıyoruz. E yapmamız gerekiyor bu dünyada tabii. Bir, bir meskenimiz olacak, bir evimiz olacak, bir barkımız olacak. Ama bunları yaparken eğer hakka hukuka riayet etmemişsen, bunları yaparken Allah'a karşı kulluğunu ihmal etmişsen, vay geldi o zaman başımıza. İşte Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, وَاَمَّا الْاَنْبَالُ فَقَدْ قُسِمَتْ. Mallar bıraktınız gittiniz ya, bu bıraktığınız mallar da taksim edildi. Oğlunuza, babanıza, ananıza, kardeşinize, akrabalarınıza taksim edildi. وَاَمَّا الْاَزْوَاجُ Fakat nukihat, eşleriniz, efendim aileniz, e onlarla da nikahlanıldı. فَهَذَا خَبَرُ مَا عِنْدَنَا diyor Hazreti Ali Efendimiz. İşte diyor bizim tarafta diyor olup bitenler bunlar diyor. Allah Allah. فَلَيْتَ شِعْرِي مَا عِنْدَكُمْ, siz de orada olanlardan bize bir haber verseniz diyor. Ve Hazreti Ali Efendimiz devamında وَالَّذ۪ي nefsi biyedihi, nefsi elinde olan Allah'a yemin ederim ki diyor, lev uzine lehum fil kelam, size eğer konuşmak için izin verilmiş olsaydı, lekalu, ben biliyorum sizler şöyle diyeceksiniz, inne hayraz zadi takva, inne hayraz zadi takva, en hayırlı azık Allah korkusudur.